Creeper adasına gönderilen Sakar ve Bay Doktor bakalım bu bölümde ne yapacak? Hepinize iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Bugün yine yanımda Keltoş Sakar var. Hoş geldin Keltoş.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bir de yanımızda şöyle cücük bir creeper var. Bugün böyle bir adaya geldik arkadaşlar. Bakalım buradan kurtulabileceğiz mi? Sakar videoyu bir like iste ya.
Arkadaşlar bu videoya like atarsanız Sakar Bebek bilim adamı olarak devam edecek.
Arkadaşlar aynen ya, Sakar bebeğin bilim adamı olmasını çok istiyormuşsunuz. Sakar öyle söylüyor. Eğer istiyorsanız yorumlarda bunu bize belirtin. Şimdi neyse oyunumuza başlayalım. Böyle bir adaya geldik.
Ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum, önce şu Creeper'a bir bakalım. Bu Creeper ne yapıyor? Bir tane Creeper kafasıyla iki tane elmasa mutant Creeper veriyor. Mutant Creeper veriyor. Oha! Nasıl lan? Bir Creeper kafası, iki tane elmasa spawn mutant Creeper. Tamam o zaman ben hemen ağaç kırayım arkadaşlar.
Abi buradan nasıl kaçabilirim ben?
Sakar vallahi bilmiyorum da önce ağaç kırmamız gerekiyor sanırım. Sen de etrafı araştır bakalım ne var ne yok.
Ben, ben de altı kırıyorum, altı kırıyorum. Şöyle koyak bakalım.
Altı mı kırıyorsun? Dur dur hemen aşağıya kırma.
He.
Aha orada bir su var arkadaşlar. Orada bir ağaç var. Bu tarafta ne var? Bu tarafta hiçbir şey yok.
Allah abi gözü gördüm ben.
<gasps> Elmas buldum, elmas buldum. Tamam o zaman yapmamız gereken şeyler basit arkadaşlar.
Hani?
Aynı bir skyblock gibi oynayacağız. İlk başta su bulacağız, lav bulacağız, sonra taş makinesi yapacağız. Ve en sonunda bir creeper'dan mutant creeper'ı alacağız. Hadi bakayım başlayalım.
Öldüreceğiz onu, öldüreceğiz.
Şöyle crafting table yapalım. Şöyle bir tane crafting table'dan kazma yapayım.
Arkadaşlar bu arada baydoktor nokta T V adresinden de siz de bu modları oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Aynen arkadaşlar, sizler de baydoktor T V adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Orada sizler için bir sürü modlar var. Onlara bakıp indirebilirsiniz. Neyse biz devam edelim. Şöyle kıralım. Sakar bu arada kanala abone olmuyorlar ha.
Ne? Niye olmuyorlar?
Bilmiyorum vallahi, bizi sevmiyorlar herhalde. <laughs>
Yani sevmiyorlarsa olmazlar.
Yok yok, bizi seviyorlardır ya, biz de onları seviyoruz. Şimdi şuradan hemen hızlıca arkadaşlar iki tane taş kazma yapacağım. Birisi Sakar için, birisi benim için. Al Sakar şunu.
Ya buradan nasıl gireceğiz? Beni kurtarın buradan ya. Ben annemi istiyorum.
Ya Sakar annem anne yok, buradan kurtulacağız bir türlü. Neyse şu Creeper'ın altındaki elması kırmayacağım. Belki önemli bir şeydir, kalsın. Hadi Sakar aşağıları kırmaya başlayalım. Toplayabildiğin kadar şey topla.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar şöyle kırmaya başlayalım. Bakalım neler bulacağız. Önce demir ve elmas bulmamız gerekiyor gibi ya.
Oho, kömür bloğu buldum.
Kömür buldun mu?
He, kömür bloğu buldum ben.
Helal be, helal be. Aha ben de kömür bloğu buldum. Aa Sakar bu kömür bloğu neresi biliyor musun? Arkadaşlar.
Aha sandık buldum da sandık buldum.
Dur dur bekle, bensiz kırma. Geldim. Sandık mı buldun?
Oo.
Dört tane golden apple. İki tanesini ben aldım.
<laughs> İki tanesini ben aldım.
Kalsın bizde bu.
Şöyle aha.
Kır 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 kır. Aha bir sandık daha.
Abi bir tane daha buldum, bir tane daha buldum.
Çık ben açacağım. Aa sandviç.
Aha, süt var.
Şuraya aldım.
Kolayı ben aldım. Kolayı da ben aldım vallahi. Kola ve hamburger aldım.
Oha bu süt değilmiş, bu kafeymiş.
<laughs> Yeşil çay mı yoksa?
Yok bilmiyorum bu ne ya?
Bakayım.
Kafe.
Aa, yeşil çay, yeşil çay. <laughs> Seversin.
Ha. <laughs>
Oha, elmas buldum. Ama bunu kıramam, taş kazmam var. Sakar hemen demir bulmamız gerekiyor kanka. Hemen.
Demir mi? Demiri nereden bulacağız?
Aa buldum bile ben. Vallahi buldum bak. Demir buldum burada. Şuradaki demiri de almam lazım. Şunu da ver. Hop.
Abi ben bu creeper'ı yok ettim ya.
Toplamda
Yerini kırdım. Aha altın buldum. Altın buldum.
Sakar şurada bir tane demir var ama alması tehlikeli. Neyse bunu alacağım. Hop aldım.
Dur ben alırım, ben alırım.
Dikkatli ol, aşağı düşme, tamam mı?
<laughs> Zamanım burada. Al sana çay.
Çık bakayım. Çık çık, çayı ne yapacağım ben? Çık yukarı çıkıyorum ben. Şu demirleri hemen ısıtayım arkadaşlar.
İçerisi çay ne yapılır? İçilir.
Dur Sakar ya, çaylık maylık bir durum yok. Hemen şuradan bir tane fırın yapalım arkadaşlar. Şöyle fırınımızı buraya koyalım. Bu demirler ısına dursun. Aa şu iron bloğu çevirelim.
Abi ne yapıyorsun?
Demir ısıtıyorum Sakar.
Abi ben de elmas buldum.
Arkadaşlar kazma yapacağım şimdi. O demirlerin hepsini kıracağım. Şimdi bu creeper diyor ki iki tane elmas, bir tane de creeper kafası lazım diyor. O yüzden <gasps>
Aa burada iki tane elmas var.
arkadaşlar creeper kafasını nereden bulacağız? Sakar creeper kafası lazım bize bir de.
Bir bakalım etrafı creeper var mı?
Tamam, demirler pişiyor. İki tanesini aldım. Altın da varmış.
Abi hiç creeper gördün mü? Yukarıdaki creeper'ı öldürerek hiç kafasını alak.
Ya olmuyor Sakar öyle işte. Creeper'ı öldürürsek o creeper bize mutant creeper veremez. Yumurta veriyor o.
Ha, ne yapacağız o zaman? Senin kafanı kessek oluyor mu?
Hayır, benim kafamı niye kesiyorsun Sakar ya?
Aha abi lav buldum, abi lav buldum.
<laughs> Lav mı buldun? Süpersin, tamam kalsın o lav, bekle. Bunları kıralım arkadaşlar şöyle.
Oo altı tane elmas buldum.
Dur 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 Sakar. Galiba daha bir sürü şey bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuraları kıralım bakalım neler var daha.
Abi bende iki altmış dörtlük taş oldu ya.
Tamam bekle, kazma yapacağım şimdi. Elmas bulursak rahatlayacağız.
Abi ben burada su buldum, gel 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 banyo yapak.
<laughs> Banyo mu yapak Sakar? Su bize lazım abim. Su kalsın.
Ne yapacağız suyu?
Tamam.
İçeceğiz.
Demir kazmayı yaptım arkadaşlar. Demir kazmamız var artık. Hadi bakayım. Gidip o elmasları kıralım şimdi. Neredeydi? Aha burada. Şu bir. Şöyle Allah. Şu iki. Şu üç. Bu dört. Ya bak uyuyor yine. Kalksana Sakar, ne yapıyorsun orada?
Ah, abi banyo yapacağım ben ya, ben banyo yapmak istiyorum.
Burada lav var Sakar. Neyse bana bak, git demirleri ısıt da şu lavı alalım artık. Taş şeyi yapmamız lazım. Taş makinesi. Hadi git demir ısıt birazcık.
Nerede fırın?
Abim yukarıda ya.
Ha ben geliyorum dur. Allah burada lav var, beni yakacak.
Arkadaşlar şöyle Creeper'ı bakalım ne yapmışız. Allah. Şöyle bakalım. Oo, Creeper'ı var ya mahvetmişiz resmen ya. Neyse kırmaya devam edelim. <gasps> Sakar.
Aa.
Sakar.
Aa!
Sakar buraya koş. Koş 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 aşağı gel.
Dur dur, demir ısıtacağım, demir demir.
Bu ne lan? The Creeper.
Ana arkadaşlar, Creeper'ların neyden yapıldığı yazıyor galiba. Baksanıza şuna. T N T var.
Abi geldim.
Kemik var. Beyni var. Aa buldum. Creeper'ın beyni kızarsa T N T patlıyor ve kendisini patlatıyor. Evet evet, Creeper'ların mantığı buymuş arkadaşlar. Creeper'ları öğrenmiş olduk.
Abi neredesin?
Dur dur yukarıdayım. Heh buradayım, gel gel. Baksana şuraya.
Aa!
Şurada ne varmış acaba? Bir de buraya kıralım arkadaşlar.
Çal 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 çal.
Hii, burada bir sürü zombi var. Allah, bunları nasıl öldüreceğiz?
Abi be, dur ben öldürürüm. Sen çık oradan.
Creeper da var. Hayır Sakar, patlarsın. Dur dur, şu Creeper'ı patlatırsak hepsi ölür gibi duruyor.
Din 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 din.
Arkadaşlar bunları nasıl öldüreceğiz ya?
Dur, bekle dur, dalma dalma dalma. Sakın da dalma abi. Çok fazlalar, çok fazlalar.
Allah. Evet evet. Geberin lan. Geberin lan. Bunları nasıl...
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Aa buldum. Sakar, buraya lav dökersek bunları öldürebiliriz.
Abi öyle yapma dur.
Buldum çözümü.
Kılıçla öldürelim. İçinden item çıkabilir.
Tamam sen kılıç yap o zaman, ben öbür tarafa bakacağım. Bakalım bu tarafta ne var? Kova yapmayı unutma, tamam mı? Seni bekliyorum.
Kovam yapacağım. Niye?
Ya kova lazım, makine yapacağız çünkü.
Ha, bilim adamı.
Burada ne var? <gasps> Sakar, burada da bir sürü zombi var ama bir tane sandık var ve bir sürü obsidyen var.
Tamam ben gidiyorum gidiyorum.
Acaba burada ne var?
Bekle bekle beni bekle.
Buradan düşersem ne olur? Allah. Arkadaşlar bu zombiler çok tehlikeli duruyor. Şu sandığı çaktırmadan alabilir miyim?
Pro Sakar geliyor, bekle.
Hadi. Olmadı. Allah. Korkuyorum. <gasps> Buldum. Creeper kafasını buldum. Aha, elmas, zümrüt, bir sürü şey buldum Sakar. Aha burayı kapatacağım. Çabuk çabuk yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Vallahi buldum.
Abici bende elmas olması lazım. Elmaslar vardı burada. Gel kazayım onları.
Tamam dur. Bende toplam dört tane elmas var. Sende var mı hiç?
E, abi o aşağıda elmaslar bulmuştum. Nerede onlar?
Aha burada da var elmas. Vallahi buldum. Şöyle kırayım. Bir tane. Başka. Başka. Aha bir tane daha buldum.
Abi aşağıda zombiler var.
Evet evet gördüm onları. <gasps> Elmasın bir aşağı gitti.
Abi sıkayım onlara.
Hayır hayır, silah ateş ediyorlar. Şunlara bakın arkadaşlar.
Abi zombinin silahını çalsam olur mu?
Sakar onlar seni paramparça eder. Boş ver. Aha bir elmas daha buldum.
Allah gelin lan buraya, kafanıza vuracağım lan. Gelin lan buraya.
Sakar. Evet, Sakar bebek aşağı düştü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yine benim sözümü dinlemedi. <laughs> Dur dur aşağı düşürme beni. Şunu da kırayım. Tamam hadi artık yukarı çıkıyoruz, gel.
Abi beni dövdüler.
Döverler tabii Sakar, öyle gidilir mi ya zombilerin yanına? Ver bakayım şunu bana. Tamam, kovamız da var artık. Gel gel yukarı çıkalım artık. Arkadaşlar sanırım artık yapabileceğiz.
Abi bunlar çok güçlü ya.
Şimdi şuradan çıkalım şöyle. Buradan şu emerald'larla ne yapabiliriz acaba, zümrütlerle?
Eee?
Şöyle bir chestplate yapabilir miyim? Oha yaptım valla. Ayakkabı, pantolon, her şey yapacağım bunlardan.
Bana ver.
Tamam.
Bana ver, bana ver, bana ver.
Şöyle giyinelim. Arkadaşlar nasıl oldum ama? Üf. Al sana da vereyim. Attım.
Ben de sana bir tane bundan vereyim.
Dur, kılıç da yapacağım. Çubuk var mı hiç?
Eee çubuğum yok. Al bir tane daha vereyim. Bak bundan bir tane daha.
Ya hayır, bundan istemiyorum ya. Çubuk istiyorum. Çubuk, kılıç yapacağız.
Al.
Ver bakayım. Teşekkür ettim Sakar. Şöyle kılıç yapabiliyoruz mu? Vallahi yapabiliyoruz.
Elmas da ver. Elmas kılıç istiyorum ben.
Oo arkadaşlar.
Elmas kılıç istiyorum.
Elmas kılıç mı? Tamam dur sana elmas vereyim. Al. Demirim bir sürü bir sürü altınımız doldu.
Elmas.
Şimdi arkadaşlar creeper kafasını bulduğumuza göre artık mutant Creeper'ı Creeper'dan alabiliriz. Hadi bakayım deneyelim. İki tane elmas. Ya bir sus artık ya.
Niye?
Sus artık ama Sakar, başım şişti burada. Creeper yapmaya çalışıyoruz. Dur iki dakika.
Bana katlanacaksın, ben bebeğim. <laughs>
Vallahi Sakar hiç de bebeğe benzemiyorsun. Koca adam oldun artık değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Git lan buradan.
Ben dokuz yaşındayım, dokuz. Ha.
Ee, <laughs> bilim adamı oldun ama.
He oldum çünkü zekiyim.
Neyse arkadaşlar hadi bakayım Creeper'dan alalım artık şu mutant Creeper'ı. Şöyle bir tane Creeper kafamız, iki tane de elmasımız var. Alıyorum. Vallahi aldım, vallahi aldım. Şimdi şuraya büyük bir alan yapmamız lazım. Sakar gel benimle. Şöyle büyütelim.
Dur abi dur dur dur. Bunun altında elmas var abi, bana bak bana bana. Ver elması?
Ya onu kırma, kırma lan Sakar, kırma onu ya.
Elmas çaldım. Elmas.
Ee, çok zevkli. Creeper'ın altındakini kırdı arkadaşlar. Neyse Sakar çok aç gözlüsün. Şöyle
Bak abi ben ne yaptım kendime? Bak zengin oldum.
bakayım. Ee, benim zümrütler daha güzel duruyor Sakar. Dur sana bir tane vuracağım. Hop. Kaç canın gitti?
Ben de buraya. Dört gitti.
Vur bakayım bir tane.
Ha.
He, bir buçuk kalbim gitti. Hop.
Bot.
Tamam dur vurma. Öleceksin değil mi? Çok az canın kaldı.
He.
<laughs> Fark ettim onu ben. Neyse arkadaşlar hadi yapalım şurayı. Sakar yardım et.
Ne yapacağız?
Büyük bir alan yapacağız. Bu mutant creeper belki bize saldırabilir, anladın mı?
Aa dur o zaman. Şu yana doğru bir ya yana doğru.
Evet evet şöyle büyük yapalım, şöyle büyük büyük büyük. Arkadaşlar bu arada videomuzu da beğenmeyi unutmayın.
Skyblock oynuyoruz, ne güzel lan.
Daha fazla böyle video için like atın ve abone olun Doktor Ailesi. Hadi bakayım gücünüzü gösterin bize.
Siteye de gidin ya, siteye de gitmiyorsunuz ha.
Şöyle taşlardan devam edelim yapmaya.
Site diyorum site. Bizim baydoktor nokta T V var ya.
Sakar ben senin Türkçeni anlamıyorum abim ya. Lütfen düzgün konuş benimle.
baydoktor nokta T V var ya. Ona gitsinler gitsinler.
Anladım. Arkadaşlar Minecraft sitemize bir bakın gene de. Şimdi şöyle buraları kapatacağım. Ulan inşallah bu creeper bize bir şey yapmaz ya. Şöyle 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 şöyle.
Benim az bloğum kaldı.
Şöyle. Tamam tamam zaten bu kadar yeterli galiba. Şöyle kapattık mı?
Ama çok büyükse ne yapacağız? Mutant diyor.
Bilmiyorum vallahi Sakar. Sen zırhlarını filan güçlendir. Al şu zümrütleri. Çabuk kendine chestplate ve pantolon da yap.
Dur dur ben kaçarım mı? Ben kaçarım belki, dur ben yol yapayım.
Hayır Sakar, kaçmak yok Sakar. İn aşağıya. Hayır gel buraya, kaçmak yok dedim.
Heh, tamam tamam.
Gir şuraya.
Girdim şuraya, ben şuraya kaçayım da yine kaçarım ben.
Hayır, kendine zırh yap. Çabuk kendine zırh yap hadi.
E zırh, zırh nasıl yapacağım? Benim zırhım yok.
E sana bir sürü zümrüt verdim.
Dur yapayım.
Ya bu çocuk beni delirtiyor arkadaşlar ya. Vallahi billahi var ya, kafayı yiyeceğim bir gün bu çocuk yüzünden. Neyse sakinim ama artık sakin olmayı öğrendim.
Yaptım.
Evet arkadaşlar, sonunda Sakar bebeği ikna ettim. Beni artık sinir etmeyecekmiş. Öyle mi Sakar?
Etmeyeceğim.
Edersen ne olur Sakar?
Dayak yerim.
Evet, edersen dayak yersin Sakar. Yeter artık. Neyse hazırsanız Mutant Creeper, hatta Sakar bebek koysun arkadaşlar ya. Al bakayım, koy hadi.
Ay yok, ben niye koyuyorum ya, ben daha öleceğim ama. Allah'ım ya. <laughs>
Hadi bakayım, üç, iki, bir, koy.
Koydum. Aa koydum.
<gasps> Bu ne lan böyle? Allah, bu ne lan? Sakar özür dilerim. Sakar özür dilerim. Allah, bu neymiş lan böyle? Geber lan.
Vur lan vur lan vur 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 vur.
Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum Sakar. Vallahi bilmiyordum.
Abi vur abi.
Aa! Arkadaşlar geri geldim. Allah, patladı etraf. Ulan creeper. Böyle creeper olmaz. Hayır.
Abi bu ne lan, ölmedim ben ölmedim.
Sakar neredesin Sakar? Allah Allah, şöyle kaçalım arkadaşlar. Bu neymiş lan böyle?
Kafana vururum lan seni.
Geber lan, kafasını kes. Aha öldü.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Vallahi öldü. Sonunda öldü arkadaşlar. Hah. Şuna bakın ya, ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum. Hah.
Aa burada bir tane daha var, öldür öldür öldür.
Hayır Sakar, bu gerçek değil galiba. Bu bizim satın aldığımız creeper, evet. Arkadaşlar neyse, buradan kurtulmayı başardık sanırım. Mutant Creeper da böyle bir şeymiş. Gerçekten böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ya. Neyse, videoyu beğenmeyi unutmayın siz de. Nerede bu Keltoş?
Abi yardım et.
Keltoş neredesin?
Aşağıda kaldım ya, bana yardım edin.
Bekle, geliyorum, bekle. Bu sandıklar boş deme. Boş, tamamdır. Allah, geldim geldim. Nerede bu Keltoş? Hah, gördüm seni.
Yardım edin.
Gördüm seni, bekle geliyorum Sakar. Yetişeceğim sana.
Hadi gel gel gel, burada kaldım, bloğum yok.
<laughs> Burada kalmış. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir doktor ailesi. Daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sen de orada kal Keltoş.
Beni al lan beni al.
Sen burada kalacaksın. <laughs> Hadi sana blok atayım, al.
Niye? At. Aa bir, bir tane ne yapayım ben bunu? Neyse bir düzenli kullanırım ben bunu.
Sakar. <laughs> Hayır, hayır.
<laughs>
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kaçın. Allah, kaç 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 kaç. Hayır, kırma altımı, kırma kırma kırma. <laughs> Hayır.
Gel lan buraya.
Aa!
Ben de geliyorum.